Evet, geçen hafta bir dolunay yaşadık ve etkileri hala devam ediyor. Ayrıca ay tutulmasının belli noktaları da tetiklenecek bu hafta. Yine dünya genelinde bazı gerginlikler, huzursuzluklar veya sarsıntı veya doğal afet gibi durumların olabileceğini de gösteriyor. İşte hava kaynaklı bir takım sıkıntılar, fırtınalar gibi durumlar olabilir. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü Merkür, Güneş ve Neptün arasında bir kavuşum var ve bunun da nedir? Mars'a bir kare açısı var. Yani bu hafta birazcık daha zihinsel dağınıklık, unutkanlık, ne yapacağını bilememe, yanlış konuşma, egoyu tam ifade edememe ya da kendinizi yanlış ifade etme insanlara karşı, kendinizi yanlış gösterme gibi unutkanlık, dalgınlık gibi durumlar. Mars'ın da şimdi burada kare açısıyla birlikte özellikle iletişiminize, alışverişinize, aldığınıza, verdiğinize, belgelerinize, evraklarınıza, imzalarınıza hepimizin dikkat etmesi gereken bir süreç. Böyle aldanma, aldatılma, dolandırıcılık, hırsızlık gibi durumlar olabilir. Burada Mars zaten sınır dışı. Bu noktada bazı sıkıntılar olabileceğini gösteren bir hafta, özellikle çarşamba, perşembe ve cuma günü daha etkin olacaktır. Evet, 17 Mart Cuma günü de Venüs Boğa burcuna geçiş yapacak. 11 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Güvenlik ihtiyacınız artabilir. Özellikle maddi güvenliğinize daha fazla odaklanabilirsiniz. Yeme, içme, keyif yapma isteğiniz artabilir. Daha sakin ve uyumlu olabilirsiniz. Tembellik yapmak isteyebilirsiniz. Bu yüzden bu dönem daha böyle kilo alma riskiniz artabilir. Maddi konularda, sanatsal alanlarda, aşk, sevgi noktalarında fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bu süreçte Venüs çünkü Boğa'da rahat ettiği bir alanda, bir burçta. Evet, pazar günde Merkür Koç burcuna geçiş yapacak. 3 Nisan'a kadar Koç burcunda ilerleyecek. Burada iletişimin daha hareketli olması, daha hızlı olması, daha hızlı düşünme, hızlı karar alma durumları olabilir. Trafikte hızlı araç kullanmaktan kaçınmalıyız. Düşünmeden, dürtüsel, aniden, sözleri tartmadan konuşma, tepki gösterme, daha cesur iletişim kurma, iletişimin çoğalması, artması gibi durumlar, yani böyle bir hareketlilik olabilir. Fikirleri cesur bir şekilde savunma süreci yaşayabiliriz bu süreçte. Tartışmaya açık, tartışmadan çekinmeyen bir yapıda olabiliriz. Girişimde bulunma, yeni adımlar atma, yeni fikirler ve artışlar olabilir. Ticaret veya eğitim alanında girişimlerde bulunma, adım atma durumları olabilir bu süreçte.
Evet, genel haftanın etkileri bunlar. Şimdi burç etkilerine geçelim. Evet, Ay Yay burcuna geçiş yapacak 13 Mart Pazartesi günü öğleye doğru. Daha hareketli, yöneticisi de Koç burcunda olduğu için böyle bir ateş enerjisi yoğun, daha özgür olmak, uzaklaşmak isteyen bir ruh halinde olabilirsiniz. Tabii yayın konuları yine gündemde olabilir. Yurt dışı eğitimler, ticari konular, sosyal medya ya da işte basın yayın, uzun seyahatler, hukuksal konular, uzun vadeli anlaşmalar gündemde olabilir. Birinci evinizde ilerleyecek 2,5 gün boyunca daha çok kendinize odaklanabilirsiniz. Görünümünüze, kişisel gelişiminize, sağlığınızla ilgili veya işinizle ilgilenme durumları olabilir. Yönetici Jüpiter 5. evinizde. Burada daha çok işte görünümünüz, bakımınız, güzellik, estetik konuları veya işte beraber olduğunuz biri vardır. Onunla ilgilenme, spor yapma, çocuklarınızla ilgilenme, hobilerinizle ilgilenme, gezmek, eğlenmek veya severek yaptığınız bir iş vardır. Hobi olarak gördüğünüz bir iş vardır. Bu 2,5 gün daha çok bununla ilgilenebilirsiniz. Evet, 14 Mart Salı günü. Evet, 14 Mart Salı günü Ay'la Jüpiter-Kiron kavuşumuna bir üçgen açı var, atıyor Ay. Burada da birinci ve beşinci evleriniz arasında girişimlerde bulunma, yine böyle bir ateş üçgeni, adım atma, bu alanda işte attığınız girişimlerle ilgili fırsatlar elde etme, severek yaptığınız bir iş vardır veya hobinizle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Duygusal anlamda daha rahatlayabilirsiniz. Daha işte çocuklarınızla vakit geçirme, kendinizi daha pozitif hissetme gibi durumları gösteriyor. Tabii diğer taraftan da biraz burada Uranüs'te de Ay arasında bir yüzeylik açı var öğleden sonra ama belki birazcık işte işinizde, belki günlük hayatınız, günlük rutin hayatınızla ilgili, belki sağlığınızdan kaynaklı biraz kendinizi huzursuz hissetme, endişeli olma gibi durumlar da olabilir. Evet, 15 Mart Çarşamba günü. Evet, Mars'la Neptün arasında bir kare açı var. 4. evinizde, 7. eviniz arasında ikili ilişkilerle ilgili, danışmanlıkla ilgili, burada eşle ilgili, evliliğinizle ilgili, ortaklıkla ilgili konularda bir hayal kırıklığı, belirsizlikler, yön çizememe, karar alamama, adım atamama gibi bir böyle dağılma durumu, bir böyle belirsizlik gibi durumu gösteriyor. Ki ailenizden o beklediğiniz desteği alamayabilirsiniz. Olaylar istediğiniz gibi ilerlemeyebilir ikili ilişkiler adına. İşte yaylar evden bir iş yapmayı düşünüyorsunuz ve o beklediğiniz müşteri gelmeyebilir gibi. Ya da eşinizle işte bir taşınma gündeminiz vardır, taşınmayı düşünüyorsunuzdur.
Hani bir takım sorunlar olabilir, bir takım hani beklentileriniz karşılanmayabilir gibi. Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Burada da yine 2,5 gün Oğlak Burcu'nda ilerleyecek. Daha madde odaklı, daha iş odaklı olabilirsiniz. Daha hani ciddi, soğuk, mesafeli, çalışmaya odaklı bir ruh halinde olabilirsiniz. İkinci evinizde ilerleyecek. İş, para konuları, gelir kaynaklarınız, kazancınız, taşınır eşyalarınızla ilgili gündeminiz olabilir. Satürn nerede? Satürn de dördüncü evinizde. Yine bu para konusunun evle alakalı bir konu olduğunu bize gösteriyor. Yani belki evden çalışıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir para konusu olabilir. Veya eviniz bir taşınma konusu olabilir, evinizin tadilatı olabilir, buraya bir para harcama veya işte bir ev alma, ev satma gibi gündemler. Ailenizle ilgili konular olabilir. İşte mesela onlarla ilgili bir para harcama ya da parayla ilgili gündemler olabileceğini gösteriyor. Evet, 16 Mart Perşembe günü. Evet, dördüncü evinizde Güneş ile Neptün arasında bir kavuşum var. Burada ailenizle veya köklerle ilgili bir şifa çalışması olabilir. Ailenizde, evinizle ilgilenme olabilir. Balık da Neptün de zaten sıvıları temsil ediyor. Zaten Neptün'ün Balık burcunun ikinci yöneticisi. Burada evinizde taşınmaz mallarınızla ilgili konular gündeminizde olabilir. Daha evinizle ilgili yine suyla, doğalgazla ilgili konular gündeminizde olabilir. Bunlar tetiklenebilir. Hani Güneş'in Neptün'le kavuşumuyla. Ya da işte mesela köklerle ilgili yapıyorsanız işte şifa çalışmaları, ailenizle ilgilenme gibi durumlar olabilir. Kavuşumla birlikte de daha duygusal, hassas, yardımsever, daha empat, daha başkalarının duygularını anlayabilen bir ruh halinde de daha bu zihinsel yapıda da olacağınızı gösteriyor. Burada Mars'la kare açısı olacak. Özellikle de yine hani bir gerginliği, bir hayal kırıklığı, bir yönsüzlüğü, yön belirleyememe gibi bir durumu da gösteriyor. Ya eşinizle, ortakla veya ikili ilişkilerden kaynaklı bir sorun, olayların istediğiniz gibi ilerlememesi, belirsizlik veya işte ailede bir sağlık sorunu olur, onunla ilgilenme gibi durumlarda olabileceğini gösteriyor.
Ya da dediğim gibi hani evinizden bir iş yapmayı düşünüyorsanız ya da böyle bir gündemi var yayların bir kısmının. Burada belki hani müşteri noktasında evlilik gibi bir gündeminiz varsa burada evlilik konularında biraz hani belirsizlikler, gerginlikler olabilir. Evet, Merkürle Neptün arasında da bir yani burada zaten bu hafta başta söylemiştim. Bir kavuşum enerjisi var. Bir unutkanlık, dalgınlık, işte aileyle belki bir karar vermeye çalışma ama bir takım yanlış anlaşılmalar olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü zaten buradan Mars'ın da bir kare açısı devam ediyor. Birazcık hani sınırı aşan konuşmalar ya da söylenenin yanlış anlaşılması ya da kendinizi yanlış ifade etme gibi durumlar olabilir. Evet, Venüs ile Plüto arasında bir kare açı var. Bu da ikinci eviniz ve beşinci eviniz arasında. Birazcık daha hani işinizde, maddi konularda krizler olabilir. Veya beraber olduğunuz kişiyle bir kıskançlık, bir baskı olabilir. İşte severek yaptığınız bir iş vardır burada ya da hobi olarak gördüğünüz bir iş vardır. Burada maddi açıdan zorlanma, işte alışverişti, eğlenceydi, hobilerinizde eğlenmekti, gezmekti. Bunlarla ilgili belki güzellik, estetik konuları. Bu anlamda maddi açıdan bir zorlanma, sıkıntı, baskı durumları yaşayabilirsiniz. Çocuklarınız varsa onlarla bir gerginlik olabilir maddi konularda gibi bir durumu gösteriyor. İş anlamında bir gerginlik, hani maddi açıdan gibi durumları gösteriyor. Ay ile Uranüs arasında bir üçgen açı var. Ani sürpriz gelişmeler olabilir. İkinci evinizde ve altıncı evinizde olduğu için daha çok işle ilgili, maddi konularla ilgili, yani işinizden kaynaklı bir para gündemi, bir kazanç elde etme, belki bir işle ilgili bir hareketlilik, işinizden bir para kazanma, bir iş teklifi olabileceğini gösteriyor bugün. Evet, 17 Mart Cuma günü. Evet, Venüs Boğa burcuna geçiş yapacak. 11 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Venüs Boğa'nın zaten yöneticisidir ve burada hani kendini rahat hissettiği bir burçta ilerleyecek. Burada özellikle işinizle ilgili günlük hayatınız, günlük rutin hayatınız veya işte sağlığınız, evcil hayvanlarınız, işte yanınızda çalıştırdığınız kişiler, bunlarla ilgili olumlu gelişmeler olabilir tabii, hani doğum haritanızı bilmiyorum. Bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Maddi gelişmeler olabilir, müşterilerinizde artış olabilir, kazanç elde edebilirsiniz gibi etkiler olabilir. Günlük hayatınızda yine düşündüğünüz, yapmayı planladığınız işleriniz varsa bunlarla ilgili olumlu gelişmeler, yardım ve destekler olabilir.
Sağlığınızla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Gibi günlük hayatınızda birazcık daha keyif yapmak, daha rahatlamak gibi durumlarda olabilir. Sağlığınıza bu anlamda dikkat edin, yemenize, içmenize, çünkü sağlık elinizde. Abartmamakta fayda var. Evet, Merkürle Mars arasında bir kare açı var. Güneş Merkürle kavuşum yapacak. Burada yine hani daha önce anlatmıştım, yine bir evle dördüncü evle yedinci eviniz arasında ikili ilişkilerde, iletişimde sınırı aşan konuşmalar, tartışma olabilir, gerginlik olabilir. Evet, Ay Kova burcuna geçiş yapacak. Sizin de üçüncü evinize geçiş yapacak. Tabii Kova burcundayken daha böyle sosyalleşmek, arkadaşlarınızla iletişim halinde olmak, biraz daha teknoloji konularıyla ilgilenme, daha internetle ilgilenme gibi durumlar olabilir. Üçüncü evinizde olacağı için bu 2,5 gün daha çok işte kardeşlerinizle, yakın çevrenizle iletişim halinde olmak, onlarla ilgilenmek, daha zihinsel konularla ilgilenmek, ticaret konunuz varsa buna daha çok eğilmek, eğitim konuları, işte eğitim almak, eğitim vermek, araştırmalar yapmak, belki biraz kitap okumak, belki işte kısa bir seyahate çıkmak gibi gündemleriniz olabilir bu 2,5 gün. Yönetici Satürn'e baktığımız zaman Satürn nerede? Dördüncü evinizde. Yani birazcık daha evinizle ilgili anlaşmaları gösteriyor. Ev, aile, yuva, taşınmaz mallarınız, gayrimenkullerle ilgili bir anlaşma konusu olabilir. Bir sözleşme konusu olabilir. Veya dediğim gibi evden bir ticaret yapma, evden eğitim verme, evden eğitim alma gibi bu tarz konularınız yine bu 2,5 gün gündeminizde olacağını, bu konulara daha çok odaklanacağınızı gösteriyor. 8 Mart Cumartesi günü. Evet, burada Ay ile Uranüs arasında bir kare açı var. Hani işinizden kaynaklı, günlük hayatınızdan kaynaklı, işte belki ticari konularda, belki eğitim vereceksiniz, bununla ilgili konular olabilir. Belki kardeşlerinizle ortak bir işiniz olabilir ya da yakın çevrenizde gibi veya yapacağınız bir anlaşma, sözleşme noktasında biraz kendinizi bugün gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. Ancak burada Kiron ve Jüpiter kavuşumunun Ay'a yaptığı 60'lık açıyla bir takım sizi büyütecek, size yardımcı olacak yardım ve desteklerle karşılaşabilirsiniz. Sizi geliştirecek fikirler üretebilirsiniz. Bunlarla ilgili adımlar olabilir. Sorunlarınızı çözecek yardımlar gelebilir. Bunları değerlendirmek de sizin elinizde olacaktır. Evet, 19 Mart Pazar günü.
Evet, Merkür Koç burcuna geçiş yapacak ve 3 Nisan'a kadar da Merkür Koç burcunda ilerleyecek. Zihinsel olarak daha çok siz hani 5. evinizde ilerleyeceği için daha çok bu alana odaklanacaksınız. Yani hobilerinizle ilgilenme, çocuklarınızla iletişim kurma, kısa geziler, eğlence alanları, beraber olduğunuz kişiyle kararlar alma, çocuklarınızın eğitimiyle ilgili konular veya severek yaptığınız veya hobi olarak gördüğünüz bir iş varsa bununla ilgili bir takım araştırmalar, sözleşmeler, kararlar alma gibi duyurular yapma gibi durumlarınız olabilir. Daha çok hani Merkür Koç'tayken zihinsel olarak daha nedir? Aktifizdir, daha hızlı düşünür, daha hızlı karar alır, daha hızlı hareket ederiz. Yönetici Mars'a baktığımız zaman Mars nerede? 7. evinizde. Yani birazcık daha işte beraber olduğunuz kişi varsa onunla bir evlilik konusu, bir takım danışmanlıklar alabilirsiniz. Kendinizle ilgili o mutluluk alanınız, keyif, konfor alanınızla ilgili, belki o güzellik kavramı ile ilgili bir danışmanlık alma, çünkü bunlarla da karşılaşıyorum. Bu tarz bir durum olabilir. Severek yaptığınız bir işle ilgili bir ortak anlaşma, ortaklık konusu gündemde olabilir. Veya işte severek yaptığınız bir işle ilgili, hani hobi olarak gördüğünüz bir işle ilgili ikili ilişkiler, müşteri artışı, müşterilerle ilgili konular gibi daha bu alanda aktifleşme, müşteri çekme ya da bunları çekmekle ilgili çalışmalar daha çok gündeminizde olabilir. Ay Balık burcuna geçiş yapacak. Akşam saatlerinde geçiş yapacak. 2,5 gün Balık burcunda ve sizin de 4. evinizde ilerleyecek. Daha hassas, yardımsever olabilirsiniz. Özellikle evinizde, ailenizle, vatanınızla ilgili daha anlayışlı, daha empat duygularınız olabilir. Biraz daha yalnız kalma ya da evinizde dinlenme, geri çekilme, böyle ruhsal konularla ilgilenme durumlarınız olabilir. Evinizle ilgilenebilirsiniz, ailenizle ilgilenebilirsiniz. İşte daha gayrimenkuller, taşınmaz mallar gibi konular daha çok gündeminizde olabilir. Yönetici Jüpiter de 5. evinizde olduğu için biraz daha hani evinizin bakımıyla, dekorasyonuyla ilgili konular veya evinize işte çocuklarınızla evinizde ilgilenme gibi durumlar olabilir. Evinizden yapacağınız işte bir iş vardır. Buna odaklanma, bunlarla ilgilenme gibi konuların olabileceğini gösteriyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.